Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle
I am Jose Mourinho.
hocamızın açıkta taktiğini deneyeceğiz. Evet, açıktayı onaylıyoruz. Çıkıyoruz. Dizilişimiz üç bir dört iki olarak rastgele diziliş yapıyoruz arkadaşlar. Rastgele dizilişimizi yaptıktan sonra hemen otomatik seçime tıklayacağız takımın üstünden arkadaşlar. Evet, tıklayalım bakalım. Kolektif güç ne kadar olmuş? üç bin yüz otuz sekiz. Çok iyi bence. Şimdi bile, bireysel talimatlar arkadaşlar. Defansif olarak Pep Guardiola'yı, yani defansif orta sahayı seçeceğiz. Evet, seçtikten sonra çıkıyoruz. Tekrar defansif olarak çakılı kalmayı seçiyoruz. Ardından Roberto Firmino'yu seçiyoruz. Defansife geçiyoruz. Oradan kontrol edip Roberto Firmino'yu seçiyoruz. Evet, videomuz buraya kadar beyler. Yani bir like atıp abone olmayı unutmazsınız. Yani bize çok görmezsiniz beyler. Hepiniz seviliyorsunuz dostum. Ya bu taktiği yap, oyna gitsin dayı.